Portekiz'in Madeira adasında orman yangınları yerleşim yerlerini tehdit ediyor. Funchal kentinde yüzlerce kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı. Sert rüzgar ve aşırı sıcak hava yangınla mücadeleyi güçleştiriyor. Çoğu dumandan etkilenen 200'e yakın kişi hastanelerde tedavi altında. Bölge sakinleri alevler arasından eşyalarını toplayarak güvenli bölgelere kaçışıyor.
Todo mundo fugiu e estava muito lume em todos os arredores e tudo tentou fazer o possível fugir e depois regressamos, tiramos os carros todos que estavam cá e
Çok kargaşa vardı, herkes kaçışıyordu. Bir sürü yer yanıyordu. Buradan uzaklaştık, sonra geri geldik. Arabalarımızı çıkardık. Sonra birbirimize yardım etmeye başladık. Şimdi herkes birlikte hareket ediyor.
ajudar uns aos outros. E tudo colaborou e está tudo a colaborar.
Funchal yakınında onlarca ev yangında kül olmuş durumda. Anakarada 72 saattir çeşitli yerlerde devam eden yangınlardansa bir kısmı kontrol altına alınabildi. İtfaiye yetkilileri hava sıcaklığının düşmesi ve rüzgarın etkisini kaybetmesi beklenen bugünden itibaren işlerinin kolaylaşacağını öngörüyor. Yangın söndürme çalışmalarına 3000 itfaiye eri katılıyor.